Bir mağazada üç gömleğin fiyatı iki pantolonun, beş pantolonun fiyatı da iki ayakkabının, üç ayakkabının fiyatı da iki ceketin fiyatına eşit. Yazalım bu söylediğini. üç gömlek eşittir iki tane pantolon değil mi? beş tane pantolonun oran orantı da yapıyorduk bunları. iki tane ne yapıyormuş? Ayakkabı. üç ayakkabının fiyatı da iki tane ceket fiyatı yapıyormuş. Bizden ne istiyor? sekiz ceketin fiyatı kaç gömlek eder diyor. Şimdi burada geçişleri yapacağız. Şimdi e, şunları eşitlemek için bunu beş ile genişletiyorum. Bunu beş ile genişletince ne oldu? on beş gömlek eşittir. Ne oldu? on pantolon oldu. Burayı da iki ile genişletiyorum. on pantolon eşittir dört ayakkabı. Buraya kadar anladık mı?
Hı hı.
Evet, dört ayakkabı. Şimdi şurada da üç ayakkabı var. O zaman üç ile dördü eşitlemek için kaçla eşitlenir? on ikide. O zaman bunları tekrar genişletiyoruz. on iki yaparsak burayı üç ile çarpmış oluyorum. O zaman burayı da üç ile çarpacağım. otuz pantolon. otuz pantolon. Bunu da üç ile çarpacağım. Ne yapacak? kırk beş tane gömlek mi yapacak? Evet. Aynı şekilde şurayı da on iki yapmak için dört ile genişletiyorum. dört ile genişletince ne olacak? Bu da sekiz tane ceket yapacak. Şimdi bak yazdığımız zaman kendiliğinden geldi. sekiz ceketin fiyatı kaç gömleğin fiyatına eşit?
kırk beş.
Evet. Bir manav aldığı bir kasa domatesin kilogramını üç liradan satarsa ne yapıyormuş? kırk lira zarar ediyormuş. Kilogramını dört buçuk liradan satarsa yirmi lira kar ediyor. Şimdi burada üç T L'den satarsa toplam kar, burada kaç kilo sattığını bilmiyoruz. kırk T L ne var? Zarar var. dört buçuk liradan satarsa o zaman da toplamda yirmi T L ne yapıyor? Kar yapıyor.
Hı hı.
Şimdi burada şurası dört buçuk olacaktı. Buradaki fark ne kadar?
Bir buçuk.
bir buçuk T L. Peki buradaki fark ne kadar?
Yirmi.
Değil. Şimdi yirmi kar, kar burada, dört yüz zarar. Yani aradaki fark ne kadar? altmış.
Nasıl oluyor?
yirmi lira kar.
Hı hı.
kırk lira zarar. Zarar negatif.
Ha evet, altmış.
Arasındaki fark, biz burada fark aldık ya.
Tamam.
Buradaki fark ne yapıyor? altmış yapıyor. O zaman altmışı bir buçuğa bölersek kaç kilo domates sattığımızı bulmuş oluruz. Bir buçuk dediğimiz şey ne? üç bölü iki mi?
Evet.
Kesir olarak. Bu da ne yapar? altmış çarpı iki bölü üç. Yani ne yaptı? yirmi, kırk mı yaptı? Bizim bulduğumuz kırk, kırk kilogram ne almış bu? Domates almış. Evet, bir kasa domatesi kaç T L'ye almıştır? Şimdi e, toplam zarar ne kadar? kırk lira.
Hı hı.
E şimdi kırk kiloda ne kadar? kırk lira zarar var. O zaman bir kilogramdaki zarar ne kadardır? bir T L'dir. Bu adam kaçtan satmıştı?
üç.
üçten satmıştı. O zaman bir T L zarar ettiğine göre o zaman demek ki dört T L'ye bunu almıştır. E şimdi dört çarpı bu bir kilonun fiyatı. Toplam kaç? kırk. O zaman ne yapacağız? kırk ile çarptığımızda kaç yapacak? yüz altmış yapacak. Evet, bir önce çözdüğümüz soruyla aynı karakterde bir manav bir kasa armudun kilosunu iki buçuk T L'den sattığında, yani iki buçuk kilosunu iki buçuktan sattığında toplam kırk T L zarar ediyor. beş liradan satarsa yüz altmış T L kar. Bu zarar, bu da kar. Evet, buradaki farka bakacak olursak buradaki fark iki buçuk mu yapıyor?
Evet.
Buradaki fark ne kadar?
yüz seksen.
Değil, iki yüz.
Yok. iki yüz.
Buradaki fark da iki yüz. Eğer iki yüzü iki buçuğa bölersek, yani iki buçuk dediğimiz şey beş bölü ikidir. Bu da ne yapar? iki yüz çarpı iki bölü beş. Bunlar ne yapacak? kırk yapacak.
Hı hı.
kırk ile ikiyi çarpınca da seksen.
seksen.
Şu an neyi bulduk? seksen kilogram ne almış? Armut almış. Bir kasa armut kaç T L'ye almıştır diyor. Şimdi demin düşündüğümüz gibi Ee, iki buçuk T L'den satınca kırk T L zarar ediyor muydu?
Hı hı.
O zaman kırk T L'de seksen kiloda kırk lira zarar etmiş. O zaman kırkı neye böleceğim? seksene böleceğim. Bu da bir bölü iki yapıyor. Yani sıfır onda beş.
beş.
Evet, sıfır onda beş zarar ederse o zaman iki buçuk T L'den satmıştı ya.
Evet.
Yani bu iki buçuk lira sıfır onda beş zarar ettiği fiyat. O zaman iki buçuğa neyi ekliyorum? sıfır onda beşi eklediğimde burası ne yapar? üç lira.
Hı hı.
Demek ki armudun kilogramını kaç liraya almış? üç liraya almış. E kaç kilo armut almış? seksen. seksen çarpı üç ne yapacak? iki yüz kırk. Evet, yine aynı kalıpta bir soru. Bir satıcı elindeki gömleklerin tanesini otuz beş liradan satarsa, otuz beş T L'den satarsa ne yapıyor? beş yüz kırk T L kar ediyor değil mi?
Evet.
yirmi dört liradan satarsa
yüz yirmi. Zarar.
yüz yirmi zarar var. O zaman buradaki fark ne kadar?
Ee, on bir.
on bir T L fark var. Peki buradaki zarar şeyin fark ne?
üç yüz yirmi.
Şimdi birisi zarar, birisi kar olduğu için toplayacağız.
Ha, pardon, toplayalım. Ee, altı yüz altmış.
Güzel. O zaman altı yüz altmışı kime böleceğim? on bire böleceğim.
on bir.
E bu işlemin sonucu da ne yapar? altmış yapar. O zaman altmış tane ne almış bu adam? Gömlek almış. Bize neyi soruyor? Kaç gömlek almıştır diyor.
altmış.
Bir çiçekçi elindeki güllerin tanesini üç T L'den satarsa doksan lira kar ediyormuş. Neymiş? üçten satarsa doksan ne var? Kar var.
Kar.
iki liradan satarsa kırk iki zarar var.
kırk iki zarar.
O zaman buradaki fark bir.
Evet.
Buradaki fark yüz otuz iki.
yüz otuz iki.
Evet, toplam karı aradaki farka böldüğümde yüz otuz iki tane ne almış? Gül almış o zaman. Evet, çiçekçinin elindeki gül sayısını soruyordu. yüz otuz iki.
yüz otuz iki.
Evet, yine aynı tip, hemen hızlıca çözelim. Bademin kilosu neymiş? kırk liraya satarsa yüz elli kar ediyor. yirmiye sattın, yüz elli ne var? Kar var. Kaça satarsa diyor? on beş T L'ye satarsa ne oluyormuş? elli T L zarar mı varmış?
Hı hı.
O zaman fark ne? beş.
beş.
Buradaki fark ne?
iki yüz.
iki yüz. Zarar kar. Mesela ikisi de kar olsa çıkartacaktık.
Evet.
O zaman ne yapıyorum? iki yüzü beşe bölünce kırk, işte bu adedi oluyor. Ya da kilosu artık neyse. O zaman burada kilogram olduğu için kırk kilogram. Gömleklerin tanesini kırk beş liraya satarsa iki yüz elli lira kar ediyormuş. kırk beşe sattığında iki yüz elli ne var? Kar var.
Hı hı.
Evet, ne diyor? otuz altı liradan satarsa iki yüz lira zarar ediyormuş. O zaman fark ne?
dokuz.
dokuz. Buradaki fark çok güzel.
dört yüz elli.
dört yüz elliyi dokuza böldük. Ne yaptı?
kırk beş. Yok, elli.
elli yaptı. O zaman elli tane değil mi?
Evet.
Şey elli, evet, cevap o zaman.
elli gömlek.